Ramazan başladı ama çoğu insan hala bunun sadece bir açlık disiplini olduğunu sanıyor. Oysa bazı zamanlar vardır ki insanın kader çizgisiyle kalp hassasiyeti arasındaki mesafe incelir. Tasavvuf geleneğinde özellikle İbn Arabi zamanın sıradan bir akış olmadığını söyler. Ona göre bazı vakitler vardır ki ilahi tecelli yoğunlaşır. Ramazan işte o yoğunlaşma anıdır. Şunu net bil, kader Allah'ın ilmidir. Ama senin yönelişin o ilmin içindeki yolunu değiştirir. Bazı Ramazanlar gelir geçer, bazıları hayatın eksenini kaydırır ve eğer şu an bu videoyu izliyorsan, bu sadece bir başlığa tıklamak değildir. Bu bir davettir. İnsan kaderi yanlış anlar. Ya tamamen sabit sanır, ya tamamen kontrol edilebilir zanneder. İkisi de eksik. Kur'an'da Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır buyurulur. Tasavvuf ehli bunu kaderin katmanlı yapısıyla açıklar. Bir ana yazgı vardır. Bir de kulun yönelişine göre açılan ihtimaller. İmam Gazali niyetin amelden önce yazıldığını söyler. Çünkü yön niyetle belirlenir. Ramazanda nefs zayıflar, kalp berraklaşır, seher vakti idrak incelir. Bu incelme kader çizgisini fark etmeyi kolaylaştırır. Ve şimdi dikkat et, çünkü birazdan anlatacaklarım kader yön değiştirmeden önce görülen işaretlerdir. Bu noktadan sonra dinlediğin her cümle seninle doğrudan ilgili olabilir. Evet, şimdi işaretlere geçiyoruz. Bu bölümde kendini test etmeni istiyorum. Çünkü kader yön değiştirmeden önce sinyal verir ve çoğu insan bu sinyali fark etmeden Ramazan'ı bitirir. Son günlerde sebepsiz bir iç sıkışması hissediyor musun? Sanki hayat aynı ama sen artık aynı değilsin gibi. Bu çoğu zaman stres zannedilir. Ama tasavvuf literatüründe bu daralma bazen ilahi itiş olarak yorumlanır. İbn Arabi, bulunduğun mertebe sana dar gelmeye başladığında kalbin sıkışacağını söyler. Bu düşüş değildir. Bu daha geniş bir idrake çağrıdır. Ama burada kritik soru şudur. Bu daralmayı şikayete mi çevireceksin? Yoksa yön değişimine mi? İlk kırılma burada olur. İki geçmiş dosyalar açılıyorsa Ramazan'da geçmiş daha sık gelir. Bir kırgınlık, bir yarım özür, bir kul hakkı, bu şeytanın oyalaması da olabilir. Ama çoğu zaman arınma çağrısıdır. Kalp temizlenmeden kader genişlemez. Eğer geçmiş zihnine düşüyorsa bu cezalandırma değil, temizlenme fırsatıdır.
Ve burada vereceğin bir helallik kararı sandığından daha büyük bir yazıyı etkileyebilir. 3 seherde uyanıyorsan alarm olmadan uyanmak, tam ezan öncesi göz açmak. Bu basit bir biyolojik durum olabilir. Ama Ramazan'da biyoloji de ibadete katılır. Tasavvuf geleneğinde seher vakti rahmet saatleri olarak anılır. Kalp o saatlerde daha savunmasızdır. Eğer bu vakitte uyanıyorsan o anı boş geçme. Çünkü kader en çok sessizlikte yön değiştirir. 4 Tahammülün azaldıysa son günlerde insanlara karşı daha hassas mısın? Daha çabuk kırılıyor, daha çabuk tepki veriyor musun? Bu iki anlama gelebilir. Ya nefs direniyor, ya kalp inceliyor. Ayırt edici işaret şudur: tepkiden sonra pişmanlık duyuyor musun? Eğer duyuyorsan kalp uyanıyor demektir. Tasavvuf ehli der ki, ahlak değişmeden hal değişmez. Hal değişmeden kader akışı değişmez. Bu noktada vereceğin sabır kararı görünmez bir yazıya işlenir. 5 Kendini daha fazla sorguluyorsan Ramazan aynadır. Eğer bu ayda ben ne yapıyorum sorusu artıyorsa bu sıradan bir düşünce değildir. Bu uyanıştır ve uyanış seçilmişliktir. Ama seçilmişlik üstünlük değildir, sorumluluktur. Allah bazı kullarını daha erken uyandırır. Erken uyanan daha erken yön değiştirir. Şimdi kendine sor, bu 5 işaretten kaç tanesi sende var? Şimdi burada çok kritik bir şeyi fark etmeni istiyorum. Bu işaretler herkeste olmaz. Bazı insanlar Ramazan'ı sadece açlıkla geçirir. Bazıları ise iç dünyasında bir deprem yaşar. Deprem yaşayan korkar ama aslında o sarsıntı eski yapının yıkılması içindir. Eğer bu 5 işaretten en az ikisi sende varsa bu sıradan bir dönemden geçmiyorsun demektir. Bu kader çizginde bir esneme olduğunu gösterir ve kader esnediğinde iki ihtimal vardır. Ya eski alışkanlıklara geri dönersin ve çizgi tekrar sertleşir. Ya da bilinçli bir hamle yaparsın ve yön değişir. İnsanların çoğu ilkini seçer. Çünkü değişim cesaret ister. Ama Ramazan cesareti kolaylaştıran aydır. Bu yüzden şimdi vereceğin karar normal bir zamandaki karardan daha ağır yazılır. Şunu unutma, kader bir gecede değişmez ama kader yönü bir gecede değişebilir ve yön değiştiğinde bir yıl sonra bambaşka bir yerde olabilirsin. Tasavvuf ehli hal değişimi der. Hal değiştiğinde bakış değişir. Bakış değiştiğinde seçimler değişir. Seçimler değiştiğinde sonuçlar değişir. İnsan çoğu zaman büyük mucize bekler. Oysa kader büyük patlamalarla değil, Küçük ama istikrarlı tercihlerle yön değiştirir. Şimdi vereceğim disiplin tam olarak bunun içindir. Büyü değildir, gizem değildir, psikolojik motivasyon da değildir. Bu, geleneğin asırlardır önerdiği sade ama güçlü bir yoldur. Ve şimdi o yolu netleştirelim. İbn Arabi der ki, kul yönelirse ilahi kapılar açılır ama yöneliş istikrar ister. İmam Gazali kalp terbiyesinde üç temel ilke sayar. Seher zikri, gizli sadaka, nefse muhalefet. Birincisi seher vakti ya Fettah zikri. Fettah açan demektir. Kur'an'da geçen ilahi isimlerdendir. Alimler bu ismin kalp açıklığı ve iş kolaylığı ile bağlantılı olduğunu belirtir. Bayrama kadar her gün sahurdan önce veya sonra istikrarlı şekilde bu zikri yap. Niyet şu olsun: Allah'ım bana hayırlı olanı aç. Bu kaderi zorlamak değildir. Bu hayırlı ihtimallere yönelmektir. İkincisi gizli sadaka. Hadis literatüründe sadakanın belayı def ettiğine dair rivayetler vardır. Bu kaderi bozmak değil, ağır ihtimalleri hafifletmek olarak yorumlanır. Üçüncüsü nefse muhalefet. Sinir geldiğinde susmak, kibir geldiğinde geri çekilmek, öfke geldiğinde affetmek. İşte burada kader yön değiştirir. Çünkü kader sadece başına gelenler değildir. Kader verdiğin karşılıklardır. Bu videoyu herkes sonuna kadar izlemeyecek. Ama sen buradaysan bu bir işarettir. Seçilmişlik Allah'ın bazı kullarına erken farkındalık vermesidir. Bayram sabahı mucize bekleme ama şunu bekle: daha net kararlar, daha az iç daralması, daha bilinçli tercihler. Ve bilinçli tercihler bir yılın akışını değiştirir. Ramazan bir eşiktir. Bu eşikten bilinçle geçenle bilinçsiz geçen aynı yere varmaz. Eğer başlıyorsan yoruma yönümü değiştiriyorum yaz. Bayrama kadar bunu yap. Hayatın değişsin. Allah'a emanet ol.